Alptekinlerin ağası bile bu olayda anılmayacak. Bitti.
Biri vardı.
Heyecan dorukta. Türkiye'nin kanalı A T V'nin yeni sezon bombalarından Kör Nokta'yla buluşmamıza çok az kaldı. Osman Sınav imzasıyla ekranlara gelmeye hazırlanan Kör Nokta, Rabia Soytürk, İsmail Ege Şaşmaz ve Çağla Boz gibi yetenekli oyuncuları bir araya getiriyor. Tanıtımlarından ufak ipuçları çıkardığımız Kör Nokta'yı İsmail Ege Şaşmaz bakalım nasıl anlatıyor.
Ee, aslında fragmanımız, yani ilk tanıtımımız birçok ipucunu veriyor. Sadece hangi gözle ve nereden baktığınızla alakalı bir durum. Yönetmenimizin e, düşüncesi buydu. Evet, e, Kör Nokta dizimizin adı ve içinde bir kaza var. Ve biz de o üç kişinin yol haritasında hayatlarının kesiştiği ve ondan sonra dramatik yapı olarak çok fazla karıştığı bir dünyaya varıyoruz.
Bir insan her haliyle nasıl bu kadar güzel olabilir? Ben artık babanla konuşmak istiyorum.
Babam sana hala Cihan Bey diyor. Yani zamanı gelince ben sana söyleyeceğim. Beraber söyleyeceğiz. Kızım kafam allak bullak diyorum. Kafam karışık.
İyi madem ne istediğini bilmiyorsun o zaman bana ver Cihan.
Bu sezon A T V ekranı farkını ortaya koyacak işlere ev sahipliği yapıyor. Kör Nokta ekibi ve sürprizli senaryosuyla bu işlerden. Dizinin bir trafik kazasıyla başlayan hikayesi sonrasında hangi yöne evrilecek merak ediyoruz.
Hikayemiz e, farklı. Bizim hikayemiz çok farklı. Güzel bir aşk, e, güzel bir çaba ve mücadele var işin içerisinde. E, kötü bir şeyle başlıyor hikayemiz ama e, güzel şeyler doğuracak. Büyük bir mücadele, büyük, izleyenlere çok güzel bir çaba göstereceğiz. Güzel bir aşk göstereceğiz. Böyle. İpek! İpek yardım et! İpek! Siz ikiniz, siz ikiniz benim kör noktamdınız. Artık sizi zifiri karanlıkta bile görebiliyorum.
Profesyonel bir ekip, güçlü bir oyuncu kadrosu ve iddiasını ortaya koyan bir hikaye. Gelin yapımın yetenekli oyuncuları İsmail Ege Şaşmaz ve Rabia Soytürk'e çekimlerin nasıl geçtiğini ve set ortamını soralım.
Valla biz e, projeye başlamadan iki hafta önce başladık çalışmalara aslında. Yusuf Hoca ile de önceden tanışmıştık. E, sete çıkmadan tatlı oyun provalarımızı yaptık. Aslında sete her şey hazır olarak çıktık. Sadece ekiple tanışmamız ve birbirimizin isimlerini öğrenmemiz geriye kalmıştı. E, Sinegraf çok köklü bir yapım şirketi olduğu için çalışanlar zaten on yıllardır birlikte çalışan insanlar. Biz aslında işin içine dahil olduk ve onların arasında karışıyoruz şu anda.
Öncelikle çok güzel bir yapımla çalışıyoruz. Ee, Osman Sınav'la çalışıyoruz. Yönetmenimiz çok iyi, ekibimiz çok tatlı. Ee, güzel bir uyum yakaladık. Ee, Ege'de, Ege ile de çok güzel bir uyum yakaladık. Ee, çok güzel bir şekilde setimize devam ederken çok güzel bir hikayeyle de e, sizlere hazırlanıyoruz.
Ya bu ortaya çıkmayacak mı zannediyorsun sen? Herkesi aptal mı sanıyorsunuz siz?
Adalet ister kanunla gelecek, ister kısasla.
İki genç kızın hikayesini merkezine alarak yaşanan aşk, ihanet ve entrikalarla örülü olayları konu alan Kör Nokta için ekran başına geçmeye hazır olun. Merakla beklenen yapım yirmi bir Eylül Cumartesi akşamı ilk bölümüyle sizlerle olacak.
İnandın değil mi Aslım? İnandın yani. Yanında olacağına inandın Cihan'ın.
Ölüler hesap soramaz. Benim dünyamı başıma yıktınız. O dünyanın altında siz kalacaksınız.
Ya şimdi kendini topla ya da cezanı benden kesmeye başla.